Bu arkadaşımızda quick shifter var. Şuradaki çocuk. Tek taraflı quick shifter. Sadece vites yükseltiyorken kullanabiliyorsunuz. Ve ek olarak bence quick shifter'da olmazsa olmaz inanılmaz kombin olan ters şanzımanımız var.
Bazı motorlarda şu bağlantı noktası burada da olabiliyor. Bu sayede motosikleti kolay bir şekilde ters şanzıman yapabiliyorsunuz. Ama R altıda yok. O yüzden normalde bu arkadaş sola doğru. Bunu buradan çıkartıp sağa takıyoruz.
Bu da şu demek oluyor. bir aşağı iki üç dört yukarı değil. bir yukarı iki üç dört beş altı aşağı.
İmkan bulduğum her yerde söylüyorum. Quick Shifter'ın normal vitesle kullanılması evet yine güzel bir hissiyat ama bunu ters şanzımanla denediğiniz zaman bu şey diyeceğiniz durumlardan. Oğlum madem böyle bir şey vardı bana niye zamanında öğretmediniz diyeceğiniz durumlardan.
Bazı şeyler vardır. Tadına kadar onun bir ihtiyaç olduğunu bilmezsiniz. Bu ters şanzıman ve quick shifter olayı da kesinlikle tattıktan sonra bunsuz olmayacak diyeceğiniz ihtiyaçlarınızdan bir tanesi olacak.
O yüzden şiddetle tavsiye ediyorum. İnanılmaz keyifli bir olay. Hem iyi viraj alabiliyorsanız rahat bir şekilde vites yükseltmeye devam edebiliyorsunuz. Hem de kalkış esnasında vitesi ayağınızı yukarıya doğru çekip büyütmekle aşağı doğru çat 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 diye vurup büyütmek arasında ciddi zaman farkı var. Böyle ışınlanır gibi gidebiliyorsunuz.
Bu noktada hem zevkli hem de sağlıklı bir sürüş imkanı sağlıyor.
O yüzden ben diyeceğimi dedim. Sonradan madem böyle şeyler biliyordun bize niye söylemedin demeyin.